Herkese selam dostlarım. Bugün sizinle Brawl Stars'a girdim ve bakım molasıyla karşılaştım. Oyun arkadaşlar güncelleniyor. Oyun güncellemesi. Basalım üstüne. Arkadaşlar bence çok güzel şeyler geldi. Star Force güncellemesi detayları. Yeni kromatik savaşçı Colonel Ruffs. Colonel Ruffs, Star Savaşları uzay gemisi Albay ve o bir köpek. Biliyoruz. <clears throat> Kromatik savaşçı. Nerede yazıyordu? Bir saniye. Ana saldırı duvar çarpıcı çarpıp seken iki paralel lazer. Evet, siz okursunuz. elli dakika sonra <clears throat> arkadaşlar oyuna girdiğimizde yeni güncelleme bizlerle olacak. Yani yeni açılış ekranı gelecek. Ee, ve ve Albay Ruffs şey olabilir arkadaşlar. Hani e, bir bir yeni karakter getiriyorlar diyelim iki tane ama aynı anda değil. Birini altı gün diyor, birini de bize habersiz bir şekilde getiriyor aniden. Mesela Byron'u öyle getirdiler. Jackie'yi altı gün on dokuz saat sonra e, alınılabilecek diyordu. Arkadaşlar tekrar deneme olmuyor çünkü saniyeli dakikası var yani. Arkadaşlar <clears throat> ee, o zaman elli dakika sonra belki bir video yine atabilirim. O zaman görüşmek üzere. Ben de biraz Among Us oynayayım. Bay bay.